Gel A K'yi al. Koruyayım seni.
Bekle.
A W P de alabilirsin abi.
Orada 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 son orada.
Burada burada içinde.
Bizim
Uf!
Ya o
Güzel bir clutch geldi ya.
yapacağım.
Korusanıza.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
<laughs> Abi kusura bakma, özür dilerim, atayım sana, ne istiyorsun?
Yandık.
Short geldi, short.
Adam.
Bir canım var, bir. Long geliyor, long geliyor, long geliyor.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Aldım.
Bas ya, korkanın çocuğu olmaz. Gir abi. City her yer geldi. Bırak bırak, girme girme.
Kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.